Alalım onu.
Asaf, ne yapıyorsun sen?
Hı? Su içiyorum.
Çiçekleri sulayacaktın. Suladın mı?
Evet.
Ama üstün çok ıslandı.
Çiçeklerimiz solmuş.
Hadi şunu bir sular mısın bakayım?
Neyi?
Şunu bir sula bakalım.
Bunu mu?
Evet. Buradakileri suladın mı? Onlara da bir bakalım istersen gel.
Hadi gel.
Hadi sev onları bakalım. Sev onları.
Cici. Şimdi biraz daha su iç.
<laughs> Ama çok yapma öyle.
Yaşasın, yaşasın. Anne ne yaptın ya?
Islatayım mı?
Isıtma.
Islatayım, ıslatayım.
Hayır. Allah.
<laughs> Islatırım.
Allah. Koluma.
Asaf'ı ıslatıyorum.
Allah. Allah.
Islattım.
Allah. Baba.
Islatayım mı?
Hayır. Allah.
Tamam gel gel, ıslatmayacağım tamam. Kandırdım.
Allah. Hadi şimdi ben seni yapayım.
Hayır, sen çiçekleri sula. Benim başka kıyafetim yok ama yanımda. Ay!
Seni ısıttım.
Bu arkandaki çiçeği suladın mı?
Hangisini?
Arkandaki çiçeği suladın mı? Bak bakalım.
Aa, bu daha kuru. Sıkınca ondandır. Kurudur.
<laughs> Beni ıslatma.
Biraz da soğudunuz.
Hayır hayır hayır, beni ıslatma.
Bak ıslattım.
Tamam, bu kadar yeter.
Mehmetciğim.
Çok ıslatma.
Ben kafamdan ses. Su yıkanıyor. Yıkanıyor. Banyo yapıyorum. Bıcı bıcı yapıyorum. Üstüme dök. Yalama yalama.
Islat kafanı.
Yaramdan sokuyor ama.
Bir şey olmaz ki.
E niye?
Hadi bakalım. Kendini mi ıslatıyorsun?
Evet. Kulaklarımı yıkayayım.
Hayır hayır, öyle olmaz. Hayır.
Bak yok. Dedim bak. Ötürdüm.
Düşeceksin şimdi.
Allah! Sandım ben Allah için yapamam.
Allah! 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 Gözüm geldi, ne yaptın be?
Çok ıslandın çok. Çiçeklerden çok kendini suladın Asaf.
Al tamam. Tamam tamam. Allah! Allah! Anne.
Efendim.
Abone olun lütfen, benim videolarımı izleyin.
Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Hadi bay bay. Tek oyuna başlayalım.
<laughs> Tamam hadi bay bay, hoşça kalın.
Anne, istemediğim oyuncaklara bakalım mı?
Sen odanı mı topladın?
Evet.
Arabalarını mı dizmişsin buraya?
Evet.
Çok güzel olmuş.
Evet, ama istemediğim oyuncaklara bakalım mı?
Hadi bakalım. Neler var onun içinde?
Aa, anne bunu unutmuşum.
Çalışıyordu Asaf o galiba. Çalıştırsana bir.
Tamam.
Bakalım hala çalışıyor mu? Bir bana doğru çevirsene bakalım görelim. O ışıkları da yanıyor. Başka hangi oyuncakların var bir göster bakalım.
Kapatalım. Hulk.
Tak bakalım onu bir. Asaf Hulk oldu.
İçinde bir Asaf var.
Evet, içinde Asaf var. Unutmuşuz değil mi Hulk maskeni orada?
Evet.
Başka masken var mı senin?
Bak.
Aa, uzaktan kumandalı arabamız değil mi? Bozulmuştu o.
Evet. Bak, bu da benim oyuncağım.
Evet.
Bak.
Ne çok araban varmış senin değil mi anneciğim?
Evet. Burada da bir. Bak.
Oo, turuncu motorumuz da varmış. Başka ne var içinde anneciğim?
Bak. Bak.
Oo, uçağımız.
Köpekmiş. Spiderman.
Onu da tak bir görelim bakalım Asaf.
Şimdi bunu takacağım.
Oo, hoş geldin Spiderman.
<laughs> İçinde Asaf var Spiderman'in. Araba.
Hello Neighbor var.
Aa, onun ipi var mı? Onu da taksana.
Bu Hello Neighbor'ın ipi yok.
O zaman tamam. Başka ne var? Hangi oyuncaklar var bakalım?
Bak.
Evet.
Benzin alayım biraz be. Benzinler var bak.
Ne çok oyuncak çıktı.
Oo.
Bitti mi artık?
Bitti.
Oo, bir sürü oyuncak çıktı Asaf içinden. Senin gerçekten maskelerin çokmuş.
Evet. Evet. Uçağı uçmadı mı şimdi?
Hadi uçur bakalım. Önündeki pervanesi dönüyor mu onun, bir gösterir misin?
Bak.
Evet. Sen buradaki arabalarını kullanıyor musun?
Hı hı.
Şu kırmızı ne kadar büyükmüş, bir göstersene onu bize.
Hangi? Bu mu?
Evet.
Bu kasa gibi var.
Çok büyük.
Ama o ütü masası.
Ütü masası gibi değil mi?
Evet, ütü masası gibi. Yatak gibi.
Evet.
Değil mi? Yatak gibi. Bebekler bazen burada uyuyor ya, yatak gibi.
Evet.
Evet. Bir sürü oyuncağım var. Ben size bir şey göstereceğim. Gözlerinizi kapatın.
Gözlerinizi kapatın arkadaşlar. <laughs>
Sen kapa anne.
Ben de kapattım, tamam.
Bak.
Aa. Biraz inmiş galiba topun havası, değil mi?
Evet.
Niye öyle olmuş sence? <laughs>
<laughs>
Aa.
Sağda var.
Aç bakalım. Ay, ışıkları rengarenk. Bas bakalım şimdi. <laughs> Çok güzel değil mi?
Klima var diye bak.
Evet.
Dur bakayım şarkı çalacak. Buradan ses çıkacak.
Nasıl yapıyor Asaf?
Vın vın yapıyor.
Nasıl?
Vın vın yapıyor.
Hadi şimdi biz videomuzu kapatalım. Arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay ama tekrar video çekeceğiz burada. Arkadaşlar lütfen abone olun.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Şimdi tekrar video çekelim.